Merhabalar. Yeni bir ürünle karşınızdayız. Ürünümüz bir kupa bardağı. Kupa bardağımızın karıştırıcı motoru var. Bu sayede şekeri karıştırmak gibi ya da kaşık arama derdine düşmüyoruz. Ayrıca alt kısmında kurabiye koymak için yer. Burada ise küp şeker almak için yerimiz var. Üst kısımda ise küp şekeri buradan dolduruyoruz. Kapağını kapatıp alt kısımdan küp şekeri alıyoruz. Ergonomik bir ürün özelliği taşıyor. Buradan da karıştırıcımızı karıştırabiliyoruz.